Aklama, koruma, failleri yargıla. Aklama, koruma, failleri yargıla. Sıra sana gelecek, gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Delillerin zamanında toplanmadığı, otopsi sürecinde ailenin ve vekillerin sürece dahil edilmediği ve dosyanın başından bu yana şeffaflık ilkesinden uzak bir biçimde yürütüldüğü görülmektedir. Rojin Kabaiş dosyası, kadınların şüpheli ölümlerinde sıklıkla karşımıza çıkan intihar algısı ve cezasızlık pratiğinin bir başka örneğini teşkil etmektedir.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Rojin Kabaiş isyanımızdır. Rojin Kabaiş isyanımızdır. Rojin Kabaiş.